Orduyu da monolite doğru atmayı düşünüyorum. Hmm, hadi bakalım. İhtiyaç halinde öfke atacağım. Çekinmeyeceğim. Ateş atar balondan dolayı biraz şifacılarıma vurdu. Ama orada vurmaması gerekiyor. Evet. Öfkeyi kullandım. X'e de vuruyor çünkü. Koruyucu o tarafa gittiği için orduyu da bu taraftan attım. Ateş atara karşı girmiş olduk. Ama muhtemelen sorun çıkmayacak. Uçan kışlayı da şimdi atabilirim. Aslında birlik atıcıya çevirebilirdim. Aklıma gelmedi. Aklıma gelseydi daha iyi olurdu şu an birlik atıcı kullanmak. Ama dert değil. Kraliçeyi biraz daha bekletebilirim. Hatta şimdi basayım. Orada kraliçe falan da var. Ateş atarı da erkenden indirelim. Şifacılarımızı öldürüyordu yoksa ateş atar. Daha kraliyetimizin özelliği var. Onu da şöyle savunmaların menziline girmeden kullandım. Monolit orada buzul morsuya mı vuruyor? Yok, klon kraliçeye vuruyormuş. Tamam, zaten daha klan kalemiz falan geliyor. Kralımız var. üç yıldızımızı aldık. Şuraya atayım daha hızlı bitsin. Kralı da basalım ve saldırı bitsin. Bu şekilde güzel bir saldırı oldu. Ee, bir tane daha ordu var. Onu Klan Savaş Ligi'nden sonra kullanacağım. Klan Savaşlarında vesaire. O zaman daha güzel olur. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.